Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın yeni görüntülerini, İtalya'dan olan yeni görüntülerini, imza gününe giderken olan görüntülerini sizler için bir araya topladım. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Yakışıklı ve başarılı oyuncu İtalya'da adeta kariyerinin zirvesini yaşıyor. İtalya'da çok sevilen başarılı oyuncumuz Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.